Aslında normalde şu an Sony geldi.
Evet abi, nerede?
Şu an Sony geldi yani şu an, tamam mı?
<laughs>
Şu an kol şey bekliyor.
No habrá nadie en el mundo. Kolay gelsin abi. Çalışıyor mu telefonlar?
Onlar geceleri çalışıyor.
<laughs> Geceleri mi? <laughs> Eyvallah. İnşallah arabanın bagajına sığar. Tek sıkıntım o.
Olmadı sökersin ya.
Ha.
O tabii hepsi sökülüyor.
Sığar o zaman. Bakacağız artık.
Hayırlı olsun.
Eyvallah. Ben evde görüntü alamadım.
God of War.
Ne yaptınız? Keyifler nasıl? Yine bir bit pazarı videosuna hoş geldiniz. Ben bir tomar parayla geldim buraya. Bakalım hangi teknolojik ürünleri bulacağız. Bu videoya beğeni istiyorum çünkü hava tam 6 derece arkadaşlar. Beğeniyi de özellikle bu havada benimle beraber burada çekim yapan arkadaşım Mami'nin elleri için <laughs> istiyorum. Şimdi fazla lafı uzatmadan hadi gelin başlayalım. PlayStation kaç abi? 3 mü?
Evet.
Nedir fiyatın? Kolu molu var mı peki?
Pazarlık yapacak mısın?
Tabii yapacağım abi. Pazarlık 2 mi? Kolu var mı yanında? Kolu yok.
Ben sana kol da bulurum. Sıkıntı yok.
Tamam.
Ama burada çalıştığını göreceksin.
Tamam, 2 diyorsun, o zaman pazarlığımızı yapalım. 1500, 1500, 1700, 1700, 1700, 750.
1900. 1800 bak. 1800.
Tamam hadi seni mi kıracağım ya? Gel. <laughs> Deneyelim önce.
Deneyelim.
1800 lira için pahalı abi falan filan denebilir de. Bir bakın internette PlayStation 3 fiyatları ne kadar? Hemen bakacağım. PlayStation 3 silimleri 5500 lira, 4000 lira, 2250 liraya var, 3200 lira, 3750 lira. Tabii kolları yanında ama bak abi kol ayarlayacağını sözünü verdi. Ayarlamasa bile bit pazarından 50-100 liraya bulabileceğimizi de düşünüyorum. Bulamazsak artık hayırlısı.
Babuş şimdi bak basıyorum. Tamam mı? Bak şimdi kapandı mı? Doğru bak şimdi açıyorum. Bak şimdi gelecek ekran. Sana PlayStation'ın çalıştığını göstereceğim. Tamam mı? Şu an aslında normalde şu an Sony geldi.
Evet abi, nerede?
Şu an Sony geldi yani şu an, tamam mı?
<laughs>
Şu an kol şey bekliyor.
Oyun bekliyor, disk bekliyor.
Oyun aynen. Hadi başlat hadi.
Bak ben evde görüntü alamadım.
God of War. God of War oynamam lazım. Oynadın mı? Bitirdin mi?
Oynamaz olur muyum?
Abi böyle bir oyun yok.
<laughs>
Bak böyle bir oyun yok diyorum sana.
Abi bak takarım. Ben bunu kayıt altında deneyeceğim.
Tamam.
Çalışmazsa o şekilde gider.
Bana gel, bana gel.
Bir sonraki videoda da sana gelirim.
Gel bana.
Anlaştık mı?
Bak benim yerim burası.
Anlaştık mı?
Anlaştık tabii ki de ya.
Tamam bak.
Aa, ayıp ediyorsun, ne demek?
Eyvallah. Eyvallah.
Bak burada en garantici benim.
Tamam.
Çok ciddi söylüyorum.
Kol var mı elinde?
Kol yok. Ben sana ayarlayacağım. Ayarlamaya çalışacağım.
Ayarlayacak mı? Tamam. Ben yine böyle çıkarken sana bir uğrarım abi.
Net konuşmuyorum. Tamam Uğur'a gel bana.
Çalışmadı mı? Buradayım. Damladım.
Dostum vallahi buradayım. Haftaya çalışsa dahi gelip beni çekeceksin ama. Abi çalıştı diyeceksin, helal olsun diyeceksin, sen böyle adamsın diyeceksin.
5. Bu 5.
Ha yeni.
video burada çektiğimiz 3 milyon.
Kaç takipçin var? Oo, aga kanka ya, ne haber?
<laughs> Yaparsın bir şeyler <laughs> ama pazarlığını yaptık şimdi.
<laughs> Oo, poşet ne yakışıklı ama bakar mısın?
Of.
Vay be.
<laughs> LCO22 maymun abi.
Güle güle kullan, hayrını gör.
Abi şöyle 1800. Teşekkür ederim.
Allah bereket versin.
Hayrını gör abi.
Teşekkür ederim, sen de hayrını gör.
Abi sen kaç veriyordun kulaklığa? Yarışa girmeyeceğim. Vallahi yarışa girmeyeceğim.
Bir şey söyleyeceğim.
200 mü vereceğim?
Saygımdan aradaki 50 liralık farkı ben vereceğim.
Oo, bu çok ağır oldu. Abi niye kendisi vermiyor?
Abi. Lafı olmaz.
Vallahi bravo. Helal olsun.
Saygım sonsuz abi. Hava 6 derece. Allah kolaylık versin. Abi sana da Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun. Vallahi helal olsun.
Eyvallah, sağ ol abi. Kolay gelsin.
Allah'a emanetsin, görüşürüz.
Görüşürüz.
Beklerim bak yine.
Eyvallah abi. Kolay gelsin. Sağ olasın. Mami. <laughs> Bunu arabayla nasıl götüreceğiz oğlum? Ayrıca beni kaldırmaz bu yani. Arka koltukta dümdüz otursam buna göre daha çok spor yaparım. Kolay gelsin abi. Ne kadar diyorsun buna? 1000 liraya mı? Dönüşte. Kahve makinesi var. Fakir mi? Kahve Express. Fakir. Kaç para abi? 250 mi? Tamam alalım abi. 200 diyelim mi ya? YouTuber'sın diye arttırdın mı azalttın mı?
İndirdim.
İndirdin.
Evet, 500 lira o.
500 lira mı? İyi tamam hadi 250 olsun abi ya, seni mi kıracağım?
Koy bakalım hadi.
Çalışıyor değil mi bu arada?
Abi evden geldi.
Eyvallah. Bu videoda ilk defa mutfak aleti aldık. Umarım o kahveyi içerken çok da 40 yıllık ömrümüzden ömür eksilmez yani. <laughs> Şaka bulamadım. Kolay gelsin abi. Abi ben televizyon gördüm sende. Biz PlayStation aldık. Sanki ofiste yokmuş gibi bir de televizyon aldık. <laughs> Çalışıyor mu?
Çalışıyor, kendinden uydulu.
Kendinden uydulu çalışıyor.
Evet, bu da çalışıyor, bu da çalışıyor, bu da çalışıyor.
Ne kadar diyorsun ona?
Bunun fiyatı 3000. Bu 1250, 2500, 2000.
3000 çok dedin be abi. Abi 2200.
2200 çok az.
Çok mu az? Ne olur? En son ne olur?
2800 olur.
2500.
2750 diyeyim ben. O kadar düşebilirim yani.
2700.
<laughs> Yani 50 için <laughs> pazarlık ediyoruz ama.
<laughs> Şaka yapıyorum tabii. 2000 doğru, 50 liranın şeyi mi kaldı yani? 2750 diyorsun. Tamamdır abi, alıyorum. Yalnız bir deneyelim mi? Bir görelim mi?
Deneyelim. Hayırlısı olsun.
Eyvallah, sağ ol. Aa bak bayağı geldi bak, ATV geldi hocam.
Ya bunlar kurulu şu anda.
Standart belli, uydusu içinde.
Evet, uydusu da içinde. O yüzden şu anda herhangi bir sıkıntısı yok.
Tamamdır abi. Tamamdır. Şu an sinyal yok diyor zaten normal olarak. Abiden mi çekiyor?
<laughs> Evet.
<laughs> Eyvallah abi. Çok teşekkür ederim. Sökelim. Gidelim ayağıyla beraber alalım.
Evet.
Allah bereket versin.
Bereket versin.
Çok sağ ol. Hop. Ah. <laughs> Aldık vallahi. Şunu bir arabaya götürelim bunları hadi. Varan bir. <laughs> Ne kadar yanıyor abi o? Kaç dakika yanıyor? Aa. Aman abi aman aman gözünü seveyim ya. <laughs> Ya abi kendini yakacaksın gözünü. <laughs> Eyvallah abi. <laughs> Alacaktım vazgeçtim. <laughs> Silikon sprey pazarında bir yükseliş gözlemledim. Bir senelik bit pazarı gözlemlerime dayanarak <laughs> konuşuyorum. Pürmüz falan. Mjolnir sandım. Bak aynısını almıştık, hatırlıyor musun? <laughs> Masaj aleti almıştık. Hatta bunu bir denemek için gidelim araca binelim bakalım çalışıyor mu? Orada görüşürüz. Şimdi geldik bizim emektar Peugeot 106'nın yanına. Çakmak girişi uyumlu olduğu için arabada deneyeceğiz. Bunun olayı şu zaten arkadaşlar. Arkasındaki şu bandı oturduğunuz koltuğa geçiriyorsunuz. Şimdi çakmak girişine takayım. Çalışıyor. Benim Peugeot seviye atladı abi. <laughs> Muazzam bir şey Mami. Ben onu arabayı satarken hediye ettim. <laughs> Daktilonun güzelliğine baksana.
No habrá nadie en el mundo. Güzelmiş. <laughs> Alalım mı, ne diyorsun? Figürcüler eksilmiş, oyuncakçılar eksilmiş. Burada Hot Wheels koleksiyoncuları vardı. Onları göremedim hala. Üzüldüm. Neredesiniz? Dedim karşıma çıktı bak buyur. Bakar mısın ya? Modellere bak ya. Oğlum buradan görünce bunları ayrı bir şeyi oluyor ya. Bir güzelliği oluyor yani. Çocukluğuma falan dönüyorum. Kolay gelsin. O monitör mü? Kenarlarında hoparlör olan bir monitöre benziyor oğlum. O nasıl bir şey ya? <laughs> Abi monitörmüş. Monitör galiba. Çalışıyor mu? Vallahi. <laughs> Ne kadar?
Son fiyat söyleyeceğim bakın. Müşteri 2,5 oluyor abi.
2,5 mu? Abi çok dedin ya.
Şeyi aldım 400 lira.
Neyi aldım?
Adaptörü 400 liraya aldım.
Arat webtekno diye bulursun. Çalışan teknolojik ürünler benim hedefim abi. Şu an onların peşinde değilim. Keman, müzik aleti falan bizi aşıyor şu an. Müzik aleti aşıyor dedim az önce. <laughs> Abi kolay gelsin. Var mı iPhone 16 Pro Max kılıfın?
Var.
MagSafe'li var mı?
Kılıf, kamera camları, MagSafe aktif.
16 Pro Max.
Evet.
Tamam. Ne kadar abi bu? Ne diyorsun buna?
350.
350.
Aynen. İçinde lensleriyle beraber ikisi bir arada.
Ne diyorsun Mami? Hangi renk?
Sen kullan ya. Bence turuncu gider sana.
Oğlum telefon beyaz zaten.
Telefon ne renk?
Efendim?
Telefon ne renk?
Beyaz.
Deneyebilirsin.
Beyaz beyaz. Ya abi yanımda yanımda.
Yanında mı cihaz? Aç bak. Şu turuncu gider bence.
Deneyelim ya.
Sen benim zevkime güven bak.
<laughs> Bak şimdi çıkartıyorum. Turuncu rengi deniyorum hocam. Yırtmadan açayım abi de. Turuncu pek olmaz gibi de. Şöyle.
Işığı gören geliyor.
<laughs> Bak kamera kontrol boşluğu da var. Onu da kontrol edebiliyorsun. MagSafe uyumlu. Arabalar için önemli tabii canım. Turuncu mu diyorsun Mami?
Sen bilirsin. Abicim diğeri şunu da dene.
Şöyle koysam olur ya. Anlaşılır yani. Nedir abi?
İlk bakışta görülecek malzeme. Nereye koydun meselesi yok.
Tabii canım.
Baktın hemen renginden ben buradayım derim.
<laughs> Yani göstermeye merakımız olsa.
Hayır hayır. Bir yere koydun diyelim ki evinde odada bir yerde koydun. Ulan telefonum nerede? Bir bakışta görülür yani.
Değil mi? Bak o işi çözüyor mesela. Büyük problem abi. Evde kaybetmezsin telefonunu. Ben turuncuyu sevdim gibi ama pazarlık payım yok mu?
Pazarlık payı 300.
300. Eyvallah.
Turuncunun özelliği o.
Abi, sanki benim turuncu görmeye pek ihtiyacım yok gibi de. <laughs> Sen bilirsin.
Bir de şey de var sana göre.
Ne var abi? Abi şöyle verdim.
Bizim toruna okulda sormuşlar bir soru, matematik sorusu. Cevaplayamamış. Bana da sordular, ben de bir şey anlayamadım.
Evet abi.
O termit karıncalar var ya, termit karınca kanatlı.
Evet.
Demişler termit karınca 3 yaşından sonra ne olur demişler. Çocuk geldi bana sordu, ben de bilemedim. Ne olur abi termit karınca 3 yaşından sonra?
Ne olur abi?
Sana soruyorum işte sen.
Ne olur? 3 yaşından sonra. Ben anlamadım bu arada, duymadım.
4 yaşında olur abi, ne olur?
Sağ ol abi ya. <laughs>
Beğendi mi kılıfı?
Beğendim beğendim abi, gayet güzel. Eyvallah, çok sağ olasın.
Rica ederim, güle güle kullan.
Kolaylıklar. Çok sağ ol. <laughs> Perde mi? <laughs> Bu kadar küçük pencere.
Bak sana göre olan da var. Sıfır.
Eyvallah abi. Abi teknolojik ürün arıyorum. Kıyafet için geldiğimde sana uğrarım. Bugün bit pazarı çok şiddetli bana karşı ya. Body shaming'e uğradım arkadaşlar. Şişmanları üzmeyin ya. O spor aletini alacağım. Kolay gelsin. Ne kadar abi figürlerin falan. Çok güzel duruyorlar ya.
Onlar 350 lira civarında. Çok orijinal ürünlerdir, evet.
Abi çok iyiymiş. Ben hep buraya teknolojik ürün almaya geliyorum ama bitiyorum burada figür satanlara.
Evet.
Bir gün geleceğim, maaşı gömeceğim figürlere, yemin ediyorum.
Bekleriz. Burası benim koleksiyon ürünlerim ve sadece çok az bir bölümü Atlas grubun ürünleridir onlar.
Abi bakar mısın? Evet abi.
Dünya çapındaki kullanılmış bütün devlet demiryolu araçlarının 1/160 küçültülmüş ölçekleri Fransız malıdır. Del Prado'nun ürünleridir aynı zamanda diğerleri de.
Abi hastalık bu iş, çok iyi ya.
Evet, ben demir yolcu olduğum için İzmir Metro'da çalıştım yıllarca.
Öyle mi?
Evet, aha. Tren hastalığım vardı. Hep biriktirdim çalıştığım dönem boyunca. Şimdi de emekli oldum.
Tadına vardım diyorsun, insanlarla paylaşıyorum.
Tadına vardım, evet.
Abi Allah kolaylık versin.
Aynen, elimden geldiği kadar insanlarla paylaşıyorum. Sağ olun.
Çok güzel işin var. İmrenerek bakıyorum modellerine. Kendim için geldiğimde burada olacağım mutlaka.
Beklerim.
Çok sağ ol.
Her zaman beklerim. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar bak gördünüz. Bit pazarında bir figür turu isteyen varsa yorumlara yazsın. Ayrıca bir video çekerim figürler ve oyuncaklar için. Hatta koleksiyonluk ürünler için böyle. Orada beğenilerinize, yorumlarınıza göre seçeceğiz artık. İsmin neydi?
Uğur benim adım. Uğur Yurteri.
Abi Bornova Bit Pazarı Uğur abi, Uğur Yurter'i bulursunuz.
Beklerim herkesi. Görüşmek üzere.
Kolay gelsin abi.
Sağ olun, iyi çalışmalar.
Şimdi az önce Murat abi diye biriyle tanıştık. Buranın yöneticisi. Şimdi röportaj vermek istemedi ama bit pazarında bu işlerin nasıl döndüğünü, nasıl çalıştığını, neler yaptıklarını öyle güzel anlattı ki biz kültürüne, anlattıklarına, buradaki esnaflar hakkında söylediklerine hayran kaldık. Şöyle bir şey yapmak istiyorum bu videoyu çok uzatmamak için. Eğer isterseniz ve bunu da yorumlarda belirtirseniz beğenileriniz de çok önemli bunun için. Ayrıca burada esnafların nasıl çalıştığını, insanların neler yaparak buralara geldiğini ayrıca bir hikayeleştirdiğimiz bir videoda sizlerle paylaşmak isteriz dostlar. Bunun için sizin desteğiniz çok önemli. Çünkü burada her meslekten emekli insan, her kurumda çalışmış, her yerde ter atmış, işçisi, müdürü, herkes burada eşit. Bizim amacımız da burayı düzenleyen kurumlardan ziyade buradaki insanların hikayelerini anlatmak. Mesela bu hikayelerden biri bit pazarındaki eski fotoğrafları toplayıp sahiplerine ulaştıran bir abimiz. Onun hikayesini de apayrı anlatmayı düşünüyoruz. Kendisine ulaşabilirsek umarız ulaşırız. Kanser hastasıymış galiba. İnanılmaz hikayeler var arkadaşlar burada. Konumu çok soruyorsunuz. İlk defa bu kadar net söyleyeceğim. Bornova, İzmir'de bir bit pazarındayız. Devam edelim. Biz bu videoyu böyle tamamlayalım. Daha sonraki videolarda çok güzel şeyler göreceksiniz. Sound barlar var. Woofer falan olsa set olarak düşünürdüm abi. Çok kolay gelsin. Çok teşekkür ederim. Aa bak oyun kolları var burada.
Görüyor musun? PlayStation için bir şeyler var mı? Bakmaya çalışıyorum ama yok. Tanıştığımız Murat abinin söylediği bir şey var. Burada bilgi çok ciddi para ediyor diye. Özellikle antika ürünlerde neler neler. Yani biz şimdi teknolojisindeyiz işin, elektronikte falan filan biliyorsunuz bu biraz da şans. Ama mesela el yazması, Kur'an-ı Kerimler çıkmış falan. Millet milyon dolarlık şeyi kiloyla satmış. Burada bit pazarında da yere biniyor falan. Yani bilmiyorum. Bulursak. <laughs> Air fryer'ların atası var bak. <laughs> Bilgisayar mı var orada? <laughs> Bilgisayar dediğim şeye bak abi. <laughs> Ne bu oğlum, trafo. <laughs> Tansiyon aletleri değil mi bunlar? Tansiyon aletleri. Bu videoda geleceğime dair çok mesaj <laughs> gördüm. Aha. Kolay gelsin abi. Abi aradığımız birkaç ürünü sende görüyorum. Bilgisayarlar çalışıyor mu?
Evet.
Nedir fiyatların? Şu ne kadar?
O 600 lira, bu 800 lira. Bu 2500 lira.
Şu laptop 2500.
Evet.
O iyi bir şey herhalde.
Evet.
Şu 600 liralığa ya da 800 liralık Samsung'a bir bakayım ya. Üstünde donanıma dair bir bilgi arıyorum da.
Neyine dair?
Donanım.
2 GB RAM var. Windows 8 kurulu. Aslında ben onu şey için hazırladım. İçinde İngilizce kurs var.
Kurs var İngilizce.
İngilizce kursu yani alan kişi internete girecek. İngilizcesini geliştirecek.
Basit şeyler yapacak. Çıkacak. 600'e bırak alalım.
700 lira.
700 mü? 700 tamam. Şarj aleti var mı?
Adaptörü de var.
Sağ olasın abi. Çok teşekkür ederim.
Adaptör özel çünkü.
700 lira.
Hayrını gör. Açmadın bilgisayara bakmadın.
Çok sağ olasın.
Çalışıyor mu çalışmıyor mu?
Sana güvendiğimden belki de öyle bir his geldi abi.
İyi.
Bakalım ama madem denemek istiyorsun deneyelim. Aa, şarj bataryası da dayanıyor demek ki.
Evet.
Bak ışıklar geldi.
O da aynı. O da çalışıyor. Sıkıntı yok yani.
Bayağı açıldı.
Windows 8 yüklü. 2 GB RAM var. Atom işlemcili bunlar. Yani bu işler için yap.
Efsane. Mert PC. Mert kim abi?
Atıyorum işte Mert, Cem.
<laughs> Bayağı akıyor abi. Bir testini yaparız.
Heh.
Hemen tuşa basınca kapandı. Bir poşetin var mı abi ya?
Hayırlı olsun. Güle güle.
Bir şeye koyalım. Çok teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Kolay gelsin. Hoş bulduk abi. Kolay gelsin. Ne haber? Nasılsın?
İyi, iyi vallahi babanım takip ediyor seni.
Nasıl gidiyor? Bakıyoruz çalışan teknolojik ürün var mı elinde diye ama şu kolon dikkatimi...
Dans bile ettiririm onu.
Ay. Eyvallah abi. Nasıl gidiyor işler, iyi mi?
Şükür Allah'a koşturuyoruz. Devam.
Eyvallah.
Mücadele devam.
Allah bereket versin. Sağ ol.
Eyvallah.
Aha Temu. <laughs> Bastırınca masaj yoğunluğunu arttırıyor. Videonun en iyi ürünü bu olabilir mi ya?
Ben ne dedim?
Dur orada dursana bir. Mami teşekkür ederim kardeşim. Karşıma ne çıkacağını bilmiyorum gerçi ama al abi figürlere bak. Pop figürlere bak. Naruto'su her şeyi burada. Kolay gelsin abi. Bizim kurgucu Eren'i getireceksin buraya. Bayılır baksana figürlere ya.
Hot Wheels'lara bak. Güzelliğe bakar mısın? <laughs> Bu da Varan 2. Arkadaşlar 2 saate yakındır kayıttayız. Mami'nin elleri dondu. Beğenilere lütfen yüklenelim. Hot Wheels'çı dayı nerede ya? Sana pul koleksiyonumu <laughs>
Bunları 2 liradan seçebilirsiniz.
2 liradan mı?
Albümüyle vereyim.
Komple albüm bana ağır gelir şimdi. Neler var neler. Sarı 100 bin lirayı hatırlayan varsa yorumlara. Servise veriyordum yarı çeyreğini. Bir çeyreğiyle cips alıyordum. İki çeyreğini yarına arttırıyordum falan. Eyvallah, kolay gelsin. Madeni paralar falan. Dayı kolay gelsin. Denk geldik senle. Senden alacağım var bir tane. Bak şimdi. Görüyor musunuz? Bunu kutudan çıkarmayacaksın. Ne kadar diyorsun abi buna? 450, 400. <laughs> Nasıl pazarlık ama? Önceden sözleşmemişiz gibi. <laughs> Merak eden internette fiyatına bakabilir. Hot Wheels'çılar bilir zaten de. Abi çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Ben sana ayrıca kişisel olarak uğrayacağım. Az önce konuşmuştum. Figür koleksiyonu alışveriş videosu istiyorsanız yine belirtebilirsiniz. Teşekkür ederim abi. Kolay gelsin. <laughs>
Bir buçuk aydan beri, bir buçuk aydan beri.
Kolay gelsin. Sen mi bakıyorsun abi? Nedir fiyatlar? 2-3. Havan iyiymiş yalnız. Her yerden duyuluyor. <laughs> Kolay gelsin. Şuraya bir bakalım. Yemin ediyorum sürü psikolojisine uydum geldim. Bir sürü insan görünce demek ki iyi bir şey var. Ya da çok kötü bir şey var. <laughs> Sony Xperia'lar yüzüyor orada bak. Telefon denizi. Ne var ya burada? Ne satıyorsun? 10 lira kablo.
Kablolar, evet.
Temu videosuna sadece kablo almışsın diye çok yorum gelmişti. <laughs> Bu videoda onu yapmak istemiyorum.
Bedava gibi, bedava gibi.
<laughs> Abinin sloganı nasıl? Bedava gibi. 10 lira çünkü. <laughs> Eyvallah. YouTube abi, YouTube'a çıkacaksın.
Ciddi misin?
Evet.
Tamam.
Ne yaptın abla?
Çok indirim, dev kampanya yaptım. Süper indirim yaptım. Burada oyuncak fiyatları 100 lira.
Hepsi mi 100 lira? Toplam. <laughs> Şaka yapıyorum.
Dev kampanya yaptım.
Hepsi 100 lira.
Burası 100 lira, burası 200 lira. Uzaktan kumandalı şarjlı helikopterler 200 lira. Yavrunu memeli çocuğunu sevindir. Dev kampanya yaptım, şok indirim yaptım.
Oğlum ben sevindim. Çocuğumun sevinmesine gerek yok şu an.
Dev
Dayı sen de sevindin herhalde. Çocuğundan daha fazlası. <laughs>
arabalar 200 lira.
Dayı mutluluktan öyle bir gülüyor ki.
200 lira helikopterler.
Ya torunu sevdireceğiz can. Allah Allah.
Bak şu güzel duruyor.
Bereket versin.
Şuraya bir bakacağım.
Helikopterler.
100 lira. Dayı burada oynadı, çocukluğunu yaşadı burada.
Ya hayır, çalışıp çalışmadığını bilmiyoruz ya.
<laughs> YouTube videosu.
Bak
<laughs> Bak Apache buldum bir tane.
100 lira yaptım. Dev kampanya şok indirim yaptım.
Bit pazarı <laughs> uçan köpek balığı bulabileceğin tek yer burası herhalde. <laughs> Ablacığım sen şunu sar bana.
Dev kampanya yaptım.
Sen aldın mı dayı torununa?
100 lira bak. Bir paket sigara parasına.
Almıyor mu? Neden?
Telefon edeceğim.
Oyuncak.
Telefon mu edeceksin? Torunu sevinecekse ben alacağım sana.
4 tane ya.
Dev kampanya yaptım.
4 tane mi? Aa, ben çok iddialı bir şey söylüyorum. <laughs> Ben çok iddialı bir şey. Dayıya dedim ki ben alacağım torununa, mutlu olacaksa 4 tane torunu varmış.
Dev kampanya 100 lira yaptım. Gördüğünüz helikopter.
Küçüklüğe.
Çocuğunuzu alacaksınız. 100 lira diyorum.
Tamam seç bir tane ya.
Bir paket sigara parasına satıyorum.
Seç bir tane. Söyleme, haber verme, sürpriz olsun çocuğa.
Dev kampanya diyorum.
Seç bir tane.
Bakalım şok indirim diyor.
Bir tane de dayı seçecek. Sen benden 200 alacaksın. Verdiğimi ayırmış mıydın abla? Onu alacağım.
Şuraya koydum.
Tamam. Bunu mu alacaksın?
Bunu mu alalım?
Burayı 200 lira yaptım, burayı 100 lira yaptım.
İyi mi yani? Sen biliyorsun, ben değil.
Haydi bakalım yavru.
Aa, hiç bilmem ki. Bu biraz kırık gibi.
Ha.
Bak şu güzel.
Ha iyi o zaman onu alalım.
Şu güzel. Çalışmazsa artık şansına. <laughs> Abla 200 lira ne var elinde ya?
Burası 200. Bak kumandalı arabalarım var. Çok güzel. Bak versin.
Bir de bunu alalım. Sar abla.
Bereket versin.
400 vereceğim sana.
Bereket versin.
Geçiyorum.
Geç kardeşim. Haydi bakalım.
Dayıcığım, toruna selam söyle.
Dev kampanya yaptık.
<laughs> Görüşürüz.
100 lira yaptık. 100 lira yaptık abi.
Rica ederiz.
Seç abi seç. Allah bin bereket versin. İyi günlerde olsun.
Sağ olasın ablacığım.
Teşekkür ederim.
Bit pazarı esnafının plastik ambalaj sorunu var. Poşet bulamıyorum çok. Ne diyorsun Mami? İyi alışveriş ha. Kolay gelsin abi. Bu oyun serisi nasıl devam etmedi ben anlamıyorum ya. Baksana Guitar Hero'lar. Zamanın efsanesi abi. PlayStation'da oynanabilecek en güzel şeylerden biriydi arkadaşlarla falan. Sonra bitirdiler. Fişini çektiler artık. Kolay gelsin abi. Çalışıyor mu telefonlar?
Onlar geceleri çalışıyor.
<laughs> Geceleri <laughs> Pierre Martin. <laughs> Ne yapalım biliyor musun? Gördüğün gibi pek bir şey kalmadı. Şu VR gözlüğü alalım ve şu spor aletini alalım. İlk bit pazarı videosunda burada bir telefoncu dayı vardı. Ondan iPhone 4 alıp gidip tamir ettirmeye çalışmıştık. O videoyu da izlerseniz sevinirim. Fakir Batman. <laughs>
Beyefendi hoş geldin. Tekrar mı geldin?
Tekrar geldim. Ben sana döneceğim dedim.
Yoksa gidip gelip biraz egzersiz yapsaydık bedavadan.
Isındım diyelim abi. En son ne dedin buna sen?
En son 700 yaparım.
600.
50 olsun hadi. 650.
650. Bir yağladık mı çalışır ha, ne diyorsun? 600. Şuradan da 50 abi.
Allah yerinde olsun, bereket versin.
Eyvallah. İnşallah arabanın bagajına sığar.
Hayrını gör.
Tek sıkıntım o.
Olmadı sökersin ya.
Ha.
O tabii hepsi sökülüyor.
Sığar o zaman. Bakacağız artık.
Hayırlı olsun.
Eyvallah. 2 saattir buraya niye takmadıysam. Bence yeteri kadar spor yani.
Hayırlı olsun tekrar.
Eyvallah. Pardon, pardon, pardon. Sığar mı sığmaz mı? Yok dayı. Şöyle bir sorunumuz var. Bunu halledeceğiz.
Kolay gelsin. Selam. Öğrenci tezgahı değil mi?
Aynen öyle.
Nerede okuyoruz?
İzmir Yüksek Teknoloji.
En son ne kadar diyorsunuz?
850 demiştim. 780'e inerim.
780. 750 yapalım, anlaşalım.
Tamam. Denemek ister misiniz?
Ya olur da şimdi telefona falan bir uygulama kurmayayım burada.
Bağlanıyor.
Hani elektronik bir sıkıntısı yok.
Camlarına bile jelatinleri mevcut.
Süper. Başarılar diliyorum. Kolay gelsin. VR gözlük aldık dostlar. Sıfır. Kutusu açılmış ama kullanılmamış. Zaten jelatinleri üzerinde test videosunda görürsünüz. Şöyle bir şey gördüm burada. Bir Apple TV cihazı var. Bunu da satın alalım abi. Ne kadar diyorsun buna?
Sana
Çok bomba bir şey gelecek gibi ama.
1600 değil. 600 600.
Ne yaptın sen? 600, 500 olsun.
Sen para kazandırdın kanki.
Bugün ilk senden yaptım, son senden yapıyorum.
Tamam.
500. 500.
Hayrını gör.
Kumandası yok mu? Tamam, iPhone'dan kontrol ederiz artık. Çalışmazsa gelirim ama.
Başka bir şey. Bak ben sana ne dedim? PlayStation'da da gel. Hepsinde gel. Ama geleceğim bana teşekkür edeceğim. Diyeceksin ki teşekkür ederim diyeceğim.
Eyvallah.
Allah bereket versin. Keşke herkes senin gibi olsa.
Akıllı TV abi bu. TV cihazı.
Benim televizyon internetsiz, internet bağlamak için kablo oluyor.
Bunlar olur. Buraya takıyorsun internet kablosunu. Bunu da televizyona takıyorsun şuradaki bağlantıdan.
İnternetli oluyor yani.
Evet.
İsmini ne diyorlar bunun?
Bu Apple TV. Bunların sıfırları biraz pahalı.
Ben o yüzden geldim bunlar da.
Var var bak abi de bir tane daha var. Şu cihaz da iyi. Bak abi akıllı TV cihazı arıyormuş abi.
Bak işte abi.
Aynen bağladım sana, hadi görüşürüz. <laughs> Evet dostlar, gördüğünüz neler aldık neler yaptık. Buraya kadar 8450 lira harcamış olmamız lazım yanlış hatırlamıyorsam. İkinci videoda bu ürünlerin hepsini tek tek deneyeceğiz. Devamı için bu serinin kanala abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın dostlar. Herkes kendine çok iyi baksın. Görüşürüz. Buyur abi.